Merhaba arkadaşlar. Size demişti şey, bizim kedimiz var.
Bakacağız.
Bakın ismi Çakır ve burada yaş maması var. Bu şu an tavuklu.
Şu anda doydu.
Somon var. Somon var, bir de sığır var. Ve sütleri de var. Bak bu ağzına kadar da doydu.
Şimdi oynatalım kanka.
Evet.
Acık.
Bak abone olun.
Sonra da-
Parayla buna yemek alacağız.
Sonra da uyku gelsin.
Evet, sonra da bakın oyuncağını gösteriyorum. Bak bu onun oyuncağı şöyle tırmalamasından anlamışsınızdır. Bakın şimdi. Tut, çek şunu. Çek bana, beni çek. Bak bak. Bak.
İti oynamıyor. Çok uykusu var galiba.
Bak geldi. Bak bak geldi. Bak geldi. Adam oynasana lan, yorulmuş.
Evet.
Değil mi?
Bence bırakalım, bu yatacak çünkü bence.
Evet, çünkü doydu yani. Oğlum ben bile olsam ağzına kadar yerim de niye yemem?
Oğlum
Süt de biraz içti.
Kanka şu anda bu İşiyor ha şu anda bu.
Ne var ya? Üşüyor mu?
Kıralım.
Niye?
Götün de
Bu çok
Ne yapıyor?
Arkadaşlar özür dileriz. Küfür geldi. Şimdi kedi az önce çok oynattık. Şu anda mamasını yedi, sütünü içti. Şimdi yatmaya çalışıyor.
Evet, şimdi uyumaya çalışıyor gördüğünüz gibi.
İzleyeceğiz bunu.
Yok, izlemiyordum oğlum, direkt uyusun. Dur bırak onu yerine. Oha lan dumana bak. Şimdi o uyuyacak.
Kapatalım.
Kapatalım bence de.
Kanka bunun ters dönmesi gerekiyor.
Yok. Ben direkt şu şey var ya.
Ters.
Alüminyum folyo.
Kanka ters ters bu.
Oğlum
Ters bu.
tamam.
Ama bir şey olmaz ya.
Tamam ver. Çakırı ver. Bakın bu da benim çakırım. Tavuk kokuyor.
Ama pulu götürecektik koymadım.
Tamam çek.
Sedat koy gel, Sedat koy.
Çak, al şunu. Al al al.
Video çekiyoruz arkadaşlar.
Video çekiyoruz.
Kanka.
Bakın bayağı yedi de. Bunda
Küfürlü içerikleri şöyle yapabilirsin. Bak.
Kanka şey olması gerekiyor.
Yok, küfürlü içerik yok ya.
O kartonları atmasaydı.
Küfürlü içerikleri şöyle yapıyorum ben.
Bir dakika. Evet arkadaşlar neyse.
Si bir.
Atı.
Ha öyle.
Öyle değil, öyle değil.
Tamam anladım ben, bilirim sansür.
Oğlum kartonu da buraya koyacaktık işte.
İşte alüminyum şey var ya orada streç.
Doğru. Tam elinizi biriniz buraya koyun böyle.
Onunla kapat. Oğlum çıkmaz ya, uyuyacak zaten.
Çıkıyor.
Çıkıyor bak bak. Çıkıyor bak. Bak bu sensin.
Tipini
Bak bu sensin. Bak bu sensin.
Bak alalım.
Bak Tipini. Bitir bakayım.
Si.
Bakın arkadaşlar şimdi örtüyoruz. Hem üşümesin çünkü bayağı yemek yedi.
Kalmaz ya.
Çıkar da.
O folyoyu ilk ben buldum ha.
Tamam. Evet, Üzerine koyalım.
Adı ne?
Çakır.
Zaten Çakır. İsmi Çakır.
Oğlum dur, dur, bu aşağıdan kaçacak. Bir dakika.
Kaçar, doğru söylüyorum. Neyse.
Ezan okunuyor.
Gideriz cami. Şimdi arkadaşlar bir saat kalma çağırıyor.
Ezan vuruluyor. Bu da benim kelebeğim.
Kaçmasınlar.
Oğlum hapishanede fotoğrafını çekmişler.
Hapishanede arkadaşlar.
Hapishanede fotoğrafını çekmişler gibi durmuyor mu?
Aa, aha.
He?
Evet arkadaşlar, şimdi camiye gideceğiz.
Bak, buradan da hava geliyor.
Bak şimdi size bir şey söyleyeyim mi? 10 saniye.
Evet arkadaşlar, şimdi birazdan camiye gideceğim. O videoyu da bekleyin.